3 çiçek, çiçek. 3 çiçek. 3 çiçek. Çetin, çetin. Çiçek, çiçek. İstedi, istedi. Çetin çiçek istedi. Çetin çiçek istedi. Ayça, Ayça. 3 çiçek, çiçek. Seçti, seçti. Ayça 3 çiçek seçti. Ayça 3 çiçek seçti. Çetin, çetin. Çilli, çilli. Olanı, olanı. Aldı, aldı. Çetin çilli olanı aldı. Çetin çilli olanı aldı. Çini, çini. Saksıya, saksıya. Dikti, dikti. Çini saksıya dikti. Çini saksıya dikti. İ, çi, ne, içine. Çakıl, çakıl. İle, ile. İlaç, ilaç. Koydu, koydu. İçine çakıl ile ilaç koydu. İçine çakıl ile ilaç koydu. Çiçekler, çiçekler. Çini, çini. Saksıda, saksıda. Açtı, açtı. Çiçekler çini saksıda açtı. Çiçekler çini saksıda açtı. Tekrar edelim. 3 çiçek. Çetin çiçek istedi.
Ayça 3 çiçek seçti. Çetin çilli olanı aldı. Çini saksıya dikti. İçine çakıl ile ilaç koydu. Çiçekler çini saksıda açtı.